Büyük patlamanın şafağındayız. 1000 adet madde ve 1000 adet antimadde karşı karşıyalar. Durum simetrik, güçler eşit. En azından standart kozmoloji modeli böyle diyor ve model şöyle devam ediyor. Bir şekilde madde 1001 adet oluyor ve simetri bozuluyor. İyi de 5. günün şafağında Gandalf ordularını toplayıp doğudan gelip maddeye destek mi oluyor da madde az farkla kazanıp bugün gördüğümüz evren ve bizler ortaya çıkıyoruz? Gerçekçi olayım, evrenin başlangıç anında maddenin nasıl olup da galip geldiğini bilmiyorsak kozmolojimiz hakkında pek de bir şey bilmiyor sayılırız. Evrenimizin kökeniyle ilgili bu sorunun işte bugüne kadar bir yanıtı yoktu. Ancak cern adının hakkını vererek çok sofistike bir deneyle desteklenen yeni bir makaleyle bu gizemi yavaş yavaş ortadan kaldırıyor gibi gözüküyor. Özetle büyük patlamanın hemen ardından kozmosdaki madde antimadde asimetrisinin madde yönünde niye bozulduğunu, şu an içinde yaşadığımız dünyanın niye bir madde dünyası olduğunu CERN'ün bu son çalışmasına göre neredeyse artık biliyoruz. CERN'ün bu keşfini anlamak için büyük patlamadan sonra gerçekten simetrisi bozulması gereken şey nedir? Gelin hep birlikte önce ona bakalım. Bir atomun oluşabilmesi için öncelikle elektronların yörüngesinde döneceği bir çekirdeğin var olması gerekir. Bu nedenle önce proton ve nötronlar, yani bilinen baryonların bir araya gelerek atom çekirdeklerini oluşturması beklenir. Peki proton neyden oluşmuş derseniz, protonun kendisi de daha temel parçacıklar olan kuarklardan oluşur. Bir proton spesifik olarak 3 kuarktan meydana gelir. 2 yukarı kuark, bir aşağı kuark. Bu sebeple evrenin ilk anlarında kuvvetle muhtemel madde ile antimadde arasındaki asimetri baryonlar veya onların temel yapı taşlarında meydana gelmiş olmalıdır. Zaten CERN'ün neredeyse her açıklamasında belirttiği büyük patlamanın, örnek olarak söylüyorum, bir saniye sonrasının koşullarını oluşturuyoruz söylevi de bundandır. Aslında yaptıkları şey çok küçük ölçekte kozmik bir zaman makinesi ile büyük patlama anında olan her şeyi tersine çevirip bir film gibi izleme isteğidir. Yani kuarkların birleşmeye başlayıp atom çekirdeğini oluşturduğu o orijinal anı tam tersine çevirip atom çekirdeklerinin kuarklarına ayrıldıkları anları deneyler ile gözlemlemeye çalışırlar. Bu kadar bütçeler tüketip bu kadar fantastik bir şeyi neden yaptıklarını da az sonra anlayacağız. Bilim insanları on yıllardır baryon simetrisinin nasıl bozulduğunun peşindeydi. Bu soruyu yanıtlamak için CERN'deki bilim insanları tasarımı on yıllar süren bir deney ortaya koydular. Bir hidrojen atomu bir proton ve bir elektrondan oluşur. Deneyimiz bir tüp hidrojen gazı ile başlar ve gaza güçlü bir elektrik alanı uygulayarak hidrojenin elektronları atomlardan koparılır. Geriye üzerinde çalışılacak milyarlarca çıplak proton kalır. Bu protonlar daha sonra 27 kilometrelik bir hadron çarpıştırıcısının devasa halkasına enjekte edilir. Halkanın içinde proton demetleri tam zamanında devreye giren güçlü elektrik alanları tarafından sürekli olarak itilerek hızlandırılır. Bunu bir sörfçünün dalgaları birbiri ardına yakalayarak hızlanmasına benzetebilirsiniz. Elektrik akımının biri bitmeden diğeri verilir ve protonun hızı sürekli arttırılır. Bu arada bir hidrojen protonunun ağırlığı 1 gramın 600 milyon trilyon trilyonda birinden daha küçüktür. Neyle uğraştığımızı anlamak adına bunu da bilmekte fayda var. Yani gerçekten çok küçük. Ek olarak proton demetlerinin yoldan çıkmasını önlemek ve onlara ince bir hat üzerinde odaklamak için mutlak sıfıra yakın soğutulmuş binlerce süper iletken mıknatıs kullanılır. Zaten CERN'de yapılacak her işin bu kadar pahalı olmasının nedeni de bu süper iletken mıknatıslar. Son olarak biri saat yönünde, diğeri saat yönünün tersine neredeyse ışık hızında dönen iki ayrı proton demeti bu 27 kilometrelik çemberin dedektörlerinin bulunduğu yerde kafa kafaya çarpışmak üzere bir araya getirilirler. Bu çok küçük ama bir o kadar da devasa çarpışmalar sırasında kafa kafaya gelen protonlar parçalanmaktan ziyade taşıdıkları inanılmaz enerji Einstein'ın E eşittir mc kare denklemi uyarınca yeni parçacıklara dönüşürler. İşte bu enerji patlamasından normal koşullarda doğada oluşmayan baton baryonu adı verilen, güzel baryon da deniyor buna, ağır ve kararsız baryonlar ve onların antimadde ikizleri ortaya çıkar. Yani bu çarpışma sırasında aynı şeyden hem maddesi hem antimaddesi ortaya çıkıyor. İşte bu an büyük patlamanın hemen sonrasının modellenmesidir. Bir farkla bu anda olan her şey akıl almaz dedektörler ile kayıt altına alınır. Yani büyük patlama anında baton baryonları birleşerek protona varırken bu deneyde ise bu durumun tam tersi gözlemlenerek zamanda geriye gidilmeye çalışılıyor. Bu ağır ve kararsız baton baryonları ile onların antimadde ikizleri ortaya çıktıktan hemen sonra deneyin bir sonraki ve en kritik aşaması başlar. Bu yeni çıkan baryonların bozunması ve bunların tespit edilmesi. Ağır olmaları nedeniyle doğaları gereği kararsız olan bu parçacıklar oluştuktan sonra saniyenin trilyonda biri gibi akıl almaz bir sürede var olup santimetrenin binde biri kadar ölçülebilir bir mesafeyi kat eder ve ardından daha hafif ve kararlı parçacıklara bozunurlar. Yani parçalanırlar. İşte bu çok kısa zamanda ve mesafede ne olup bittiğini kaydetmek bu deneyin en önemli aşamasıdır. Yapılan kayıtlar incelendiğinde bu yeni baryonların da 4 temel baryona bozulduğunu, yani 4 temel parçaya bölündüğünü de gördüler. İşte bu noktada çarpışma noktasını bir soğan gibi katman katman saran devasa LHCb dedektörü devreye giriyor. Bu dedektör bozunma sonucu ortaya çıkan bu 4 parçacığın her birinin izlediği yolu, hızını ve kimliğini inanılmaz bir hassasiyette tespit eder. Dedektör deyip geçmeyelim, dünyanın en gelişmiş cihazından bahsediyoruz. Bu dedektör yaklaşık 21 metre uzunluğunda, 10 metre yüksekliğinde ve 13 metre genişliğinde. Yani devasa bir şey. Toplam ağırlığı ise birkaç bin ton olan çok büyük bir parçacık dedektörü. Bu dedektörü bir soğan gibi 5 katmanlı düşünün. Her katmanı farklı bir unsuru ölçüp kaydediyor. Dedektör çarpışma noktasında saçılan milyonlarca parçacığın verisini kaydettikten sonra bilim insanları için bir sonraki aşama başlar. Okyanus kadar çok bu veri içinden bu yeni baryon bozunmalarını ayırmak ve saymak. Aslına bakarsanız işin zor kısmı bu. Milyarlarca veriden bahsediyoruz ve dünyanın en anlaşılmazı zor sonuçlarının doğru bir şekilde analiz edilmesi gerekiyor.
Bizim bu kısmı ister istemez oldukça basitleştirerek ilerlettiğimizi de söyleyelim. Öncelikle baton baryonunun bozunduktan sonra 4 iz bıraktığını, yani 4 parçaya bölündüğünü biliyoruz. Yani arayacağımız şey 4 parçalık bozunmalar. Ve bu 4 parçacığın enerji ve kütle toplamları da ilk ana baton baryonunu vermeli. Şöyle düşünelim. 1 kilo salatanın döküldüğünü ve bu salatanın domates, salatalık, soğan ve maydanozdan oluştuğunu biliyoruz. Etrafımızda toplam ağırlıkları 1 kilo yapan salatalık, domates, soğan ve maydanoz öbeklerini bulmaya çalışıyoruz. Etrafımıza iyice baktıktan sonra dökülen domatesleri, maydanozları, soğanları toplayıp tarttıktan sonra diyoruz ki buraya 5 tane salata dökülmüş. Bunun için tespit ettikleri her dörtlü parçacık grubunun enerjisini ve momentumunu kullanarak onları doğuran ana parçacığın kütlesini Einstein'ın E eşittir mc kare denklemiyle hesaplıyorlar. Yani salata malzemelerinden salatayı bulmaya çalışıyor onlar da. Bilim insanları bu 4 enkaz parçacığını matematiksel olarak birleştirerek onları doğuran ana parçacığın ne olduğunu, yani bir baton baryonu olup olmadığını kütlesinden tahmin etmeye çalışıyorlar. Sonra bu kütle hesaplamaları bir grafiğe dökülüyor. Yapmaya çalıştıkları şey çok kabaca madde ve antimaddeye ait bozunan baton baryon sayısının kaç olduğunu bulmak. Eğer her şey simetrikse, yani 10 tane madde, 10 tane antimadde baryonu bozunumu varsa deney sırrı çözememiş olacak. Ama 10'a 9 gibi bir sonuç bulurlarsa işte o zaman simetrinin bozulduğunu ve maddenin galip gelmesinin baton baryonu bozunması sırasında ortaya çıktığını söyleyebilecekler. Öncelikle çarpma verilerinden oluşan grafikte rastgele ve anlamsız olaylar, arka plan gürültüsü diyorlar buna, düz bir zemin oluşturur. Çünkü bu olaylar çarpışmanın genel konusunda gelen ve tesadüfen bir araya gelmiş alakasız parçacıklardır. Bu ne demek derseniz kabaca somutlaştırırsak 1 gramlık parçalardan 3 tane, 2 gramlık parçalardan 4 tane var ama gerçek baton baryonu bozunmaları parçacığın bilinen kütlesi etrafında dev bir tepe veya zirve olarak belirginleşmiş. Deneyde baton baryonu bozunması için sistem tasarlandığı ve ona uygun protonlar seçildiği için bu bozunmaların sayıları da ister istemez çok daha fazla. Tesadüfi olanların sayısı 2 ve 3 iken baryon bozunma sayısı örnek olarak 100 gibi. Bilim insanları daha sonra bu grafikteki zirvenin altında kalan alanı, yani biz 100'ü bulmuşken 2 ve 3 gibi alanları analizden çıkarıyorlar. Bu yöntemle arka plan gürültüsü dijital olarak ortadan kalkıyor. Geriye sadece güzellik baryonu dedikleri, baton baryonu dedikleri bozunmalar kalıyor. Yapılan tüm sayımlar sonucunda 41.840 adet baton baryonu bozunmasına karşılık 38.250 adet anti baton baryonu bozunmasını gözlemlemişler. Gerçekten çok iddialı. Ancak iş burada bitmemiş. Şöyle ki çok özetlersek dedektörün elementlerinin madde ve antimaddeye aynı şekilde davranmadığı bilindiğinden bu yanıltıcı payın da düşülmesi gerekiyormuş. Bu düzeltme de yapıldıktan sonra geriye yalnızca doğanın gerçekten ürettiği asimetrik davranış kalmış. Sonuçta baton baryonlarının bozunma oranı ile anti baton baryonlarının bozulma oranı arasında %2.45'lik net bir fark ölçmüşler ve bu farkın istatistiksel rastlantı olma ihtimali yalnızca 10 milyonda 3'müş. Yani 5.2 sigma ile çalışıyorlarmış. Yani bu tarihte ilk kez bir baryonun bozunmasında simetri ihlalinin kesin olarak gözlemlendiği anlamına geliyormuş. Yani bu tespitte tarihte ilk kez bir baryon bozunmasında simetri ihlalinin kesin gözlemlendiği anlamına geliyormuş. Makalede araştırmacılar bu sonucu evrendeki antimadde madde dengesizliğinin kökenine doğrudan tam ve kesin bir yanıt olarak değil, önemli bir yeni adım olarak yorumluyorlar. Ancak evrenin ilk anlarında maddenin bozunma gücünün daha fazla olmasının bu işin ilk adımı olabileceğini belirtiyorlar. Özetle diyorlar ki madde bozunma aşamasında antimaddeden daha güçlü gözüküyor ve bunu ilk kez deneysel olarak gördük. Bilimseverler, bugün sizlerle CERN'ün dehlizlerindeki madde antimadde savaşının ilk roundunu paylaştık. Bu savaş biraz daha su götürür gibi gözükse de kuvvetle muhtemeldir ki yakın zamanda evrenimizin ilk anlarındaki madde antimadde asimetrisinin yanıtını almış olacağız. Ama CERN çok kabaca olsa da bu soruya yanıt vermiş gözükmekte. Bilimseverler, bugün anlattığımız ve benzeri yeni ve önemli makalelerin daha fazla bilimsevere ulaşmasını istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, katıl butonuna basabilir ve hype edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.